Dostlarım selam. Bugünkü P U B G Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün yine ekiple beraber çok efsane, muhteşem bir oyun çıkardık kankam. Ee, çok eğlenceliydi. Çok keyif aldık oynarken. İnşallah siz de izlerken çok güzel keyif alırsınız. Kankam burada bir videoyu durdur. Bir like at. Sana zahmet kankam. Bir like at. Ondan sonra videoya devam et kankam. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye.
Toki'ye çok inen var. Bize yok.
Abi insin, yakın oynayın abi. Buraya inen yok mu?
Yine beni dışarıya attı ya.
Beni de attı abi.
Abi ayrılın ayrılın.
<laughs>
Havadayken ayrılın abi direkt. Abi acil kask yeleği bulalım hemen, basalım Toki'ye. Toki'de bayağı var.
Arka tarafta bot var.
Marked a location.
altı.
Ben arkası.
Marked a location.
Abi içeride adam var.
Adam var.
Abi dur dur.
Nereye?
Hop hop hop.
Bomba attı.
Tamam tamam tamam.
Oo abi küfür ediyorlar. Küfür ediyorlar.
Kimden o?
Ya istedikleri kadar etsinler.
Araplar saydırıyor ya.
Ah be.
Bünyamin yanındayım.
Tamam. Burası, burası bayıldı.
Aa görmedim abi.
Watch out!
Gördüm.
Kitin var mı? Al sana üç vereyim.
Abi sargım var. Kitin yoksa sargı atabilirim ben sana.
Sargı var. Üçü al buradan. Üçü al. Üç var burada.
Marked an enemy's death crate.
Abi bir saniye. Abi oyna abi oyna oyna oyna.
Nereye abi? Hangi Nereye?
Benim olduğum yere. Aha. Oo tamam tamam tamam.
Oo.
Ne yaptınız siz ya?
<laughs>
Ha, burada yargı şov.
Benim diğer leşim de geldi. Abi gelin şu binaya da bakalım, şu eve de.
Kimse yok kalmadı galiba abi burada ya.
Kaldı kaldı. Burada var.
Var var.
Marked a location. Marked a location.
Burada da adamlar var.
Abi gitti.
Kulüp arkası.
Marked a location.
Kulüp arkası.
Yakın var. Diğer bina. Şu binaya dikkat edin.
Marked a location.
Binadan ses aldım abi.
Abi bu önümde ses var. O da gitti.
Ee, sekiz var bende fazladan.
Yere bıraktım uzun şarjör. Dipçik falan isteyen var
Abi nerede?
Abi bu Ara,
mı dipçik?
Marked a
motor.
Abi araba araba.
location.
Abi tepede araba. Bu ev oyna abi, bu ev oyna, bu
Tepeye çıktı.
Watch out!
ev oyna, bu ev oyna.
Bize bakıyor abi, bize bakıyor, bize bakıyor.
Tamam bir saniye. Araba geliyor.
Helikopter geçiyor.
Araba geldi.
Aynen ben.
Yanımda. Şurada var.
Marked a location.
Kapıda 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 kapıda. Sağında sağında Emre sağında. Sağında. Sağında sağında.
Abi dur bir saniye.
E,
İçeride.
Ar arkan geliyor.
Marked a location.
Arkana dikkat et.
Gelsin abi sen. Gelsin.
Yukarı çık, yukarı çık.
Ben çıktım, yukarıdayım abi.
Bitirdi beni. Çıkamadım.
Bekle bekle bekle.
Başka takım da geldi oraya.
Emre abi kit var mı?
Al.
<clears throat>
Bomba atıyor.
Gösterme, hiç aşağıya falan atlama Bünyamin. Biz yukarıda avantajdayız.
Arkasında bir tane daha var. Arkasına gelen bir tane daha var.
Bir arkası daha geliyor.
Oh, bomba attılar abi. Ya ama. Oho.
Yavrum benim be. Yürü lan.
Hadi be.
Yapma be.
Helal.
Mermi bitmeseydi.
Yürüyün lan lobiye.
Yayın niye bitti?
Yürü lan lobiye. Pislik herifler sizi.
Eline
Yürü.
Bir saniye.
sağlık abi.
Eşşoğlu eşekler sizi.
Abi hareket çek abi, bir hareket çek ya, ağlasınlar biraz.
Hareket çek şunları, hareket çek bak. Bak oğlum bak.
Hı.
Bir şey söyleyeceğim şimdi de yayındayız, anasını kapanır şimdi.
Abi yayın niye G G oldu?
Yok öyle. Senin yayında yok. Adamlar senin yayını da kapattı anasını satayım da. Demek ki bizden sağlam kıllı çıktı bu dediler.
Abi bunlar...
Bak. İşte.
Abi yapma be.
Ayaklarından vurabilirsin. Çok iyisin.
Soldakilere dikkat et ama bak. Üç kişi vardı.
Abi yirmi üç saniyem var.
Bunlar gittiler. Alana gittiler.
Lan.
Ya. Yani binanın çatısında büyük ihtimalle.
Lan ne yapıyorsun?
Hadi ya.
Allah Allah.
Mermiler sıyırıyor adamı ya bildiğin. <laughs> Yere yattı.
Yattığı yere yattı.
Daha
Bak mı var orada ya? Bak mı var? Arabaya geçseydim.
Alan oyna. Alan oyna.
Ağaç altında dibinde birisi var.
Sağın yukarıda bacı var. Şey var. Bak yani. Solun var.
Abi önüm vardı bir.
Soluna dikkat. Çatıda gördün. Kafa gördün. Şeyde. Mavi bina.
Abi bire dört kaldım.
Bunlar kasıyla yıpratırsan sen de. <clears throat>
Alır hadi o kafanı.
Basacağım bas hemen. Gelmeden adamı. Ya anasını satayım be. Aleykümselam Mehmet. yirmi iki kırk bir.
Bunlar aynı takım mı ki ya?
Yat aşağıya.
Of. Hadi be. Örkünlerden bir şey olmazsa. Arabaya binip basabilme ihtimali yok değil mi?
Bacıyla oynasın oraya.
Adamını kaldıracak kaldı be gitti buraya.
Adam kaldıracak aynen.
Bomba.
Lan. Abi mermim bitti.
Yapma ya. Yapma dedin ya.
Yapma be.
Oh be. Kaç kere düşürdüm bu adamı ya.
Mermi bitti abi ya.
Olsun.
Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan bize bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin. Kankam ee, videoları izlerken abone olmayan kullanıcılar yüzde seksen altı civarında, yüzde on dördü de abone olan kullanıcılar. Kankam lütfen abone ol ya. Lütfen. Haydi bir dahaki videoda görüşmek üzere.